Merhaba arkadaşlar, yeni videoda birlikteyiz. Bu videoda araç muayene hazırlığı olmasını düşünüyorum, planlıyorum. Şimdi bugünkü işlerimiz arasında muayene öncesi L P G işlemleri olacak. Bununla ilgili ufak tefek notlarım var. Bunları sırayla göstereyim size. Gö-, gördüğünüz gibi kaçak var mı sistemde? Daha önceden vardı da karbüratör bakımı yaptıktan sonra gaz kokusu gelmemeye başladı. Yine de bir kontrol ettirmek lazım. Tüpün tarihi tüpün üzerinde yazmıyor. Onu anlayamadım niye yazmıyor. Buradaki gaz göstergesi. Arkadaşım bir müsaade et. Burada gaz göstergesi yanlış gösteriyor ve sürekli bir sarı ışık yanıyor burada. Bir onu göstereceğim. Ona baktıracağız. Şimdilik L P G'de başka bir iş yok. Ardından Osman Usta'ya gideceğim. Bir arabayı kaldıracağım. Altına bir bakacağım. Altında çürük yok diye biliyorum ama ne olur ne olmaz bir tekrardan kontrol ettireceğim. Fren hortumlarını vesaire kontrol ettireceğim. Yani bir eksiği gediği var mı? Muayeneye engel olacak bir şey var mı? Yok mu? Onu kontrol ettireceğim. Eğer yoksa araç muayeneye hazır. Sonra devamında inşallah muayeneye birlikte gideriz. Giriş kısmı bu şekilde olsun. Gelişmelerden haberdar edeceğim sizi. L P G'ciden geldi. Maalesef çok yoğundu. Bir de adam kapatacaktı. Çok sallamadı. Hepsi öyleydi aslında. L P G'nin tank tarihini kendim öğrendim bir şekilde. Çok şükür tankta bir problem yok. Tankın tarihi var. Onun haricinde çok da kritik bir durum olduğunu düşünmüyorum. O listedekiler genel kontrol amaçlıydı. Şimdi bu orta konsolu söküyorum. Bu klima ünitelerinin arkasına ledleri lehimleyeceğim. Eve götüreceğim bu paneli. Buna uygun bir şekilde ledleri buraya montajını yapacağım. E, sökerken de inşallah birlikte sökeceğiz. Arabada biraz yağ eksikti. Benden önceki sahibinden eksik. Yağ aldığımda eksikti. Onun için şöyle iki litre yağ aldım. Onları ilave de edeceğim. Ee, onun haricinde başka çok da heh, şey geldi aklıma. Sinyal yine kesti. Videoda beraber yapmıştık. Sağ ön sinyal yine kesti. Bir problem var araçta. Bakalım muayenede de şimdi yenilemeyeceğim, yapmayacağım, tamir etmeyeceğim sinyali. Muayene gelmeden, girmeden önce, yola çıkmadan önce kapıda sinyali yenilerim. Birkaç gün gidiyor çünkü. Ardından muayeneye öyle girerim. Ondan sonra çözümüne bakarım. Bir şekilde acelemiz olduğu için bir an önce aracı muayeneye hazır, hazırlamak istiyorum. Hadi bakalım birlikte sökelim.
Klima kontrol panelinin ışıklandırmasını yaptık. Şu kısımdaki L E D'de bir temassızlık var. Arada gidiyor geliyor. Bu şekilde görüntüsü var. Elimde kalan L E D'lerle yaptım. L E D almadım. Bu bölümde normalde ışık var. Ama L E D'i nedense mor yanıyor. O yüzden de yanmıyormuş gibi gözüküyor. Şuranınki de hafiften kırmızılık var. Üst taraftaki bir yeşil olması lazımdı. Bu da böyle bir... Şimdi arabaya bir yağ takviyesi yapmaya gidiyorum. Görüşmek üzere. Dostlar şimdi biraz rüzgar var ama yine biraz bahsedeyim. Aracımız nerede? Muayene istasyonunda. Şöyle zoom da yapalım. Malum yere geldik. Sıramıza da iki kişi kaldı. Yavaştan yaklaşacağız aracımızı muayene. Umarım kazasız belasız muayene işlemlerini hallederiz. Tekte geçeriz. Zannetmiyorum ama ufak tefek şeyler illaki çıkacağını düşünüyorum. İnşallah tekte geçeriz de böyle güzel hemen Air'ciye gideriz. Böyle çok kalabalık değil. Sakin. Aracımız burada. Ampullerden sıkıntı yaşamıştık, sinyallerden. Onu hallettik dün. Sinyalleri yeniledim. Bakalım başka bir eksik çıkar mı? Arkadaşlar şimdi muayeneden çıktık. Aracın sonuçlarını aldık. Maalesef muayenemiz olumsuz sonuçlandı. Muayene kağıdımız da burada. Güneşten çok parlıyor sanki. Şöyle bir dakika. Şöyle okunuyor olması lazım. Ben de okuyayım, göreyim. Evet. Şimdi arkada hafif kusurlar var. Onlar mühim değil. Onları sonradan bakacağız. Şimdi ön sayfada ağır kusurlar var. Onlara bakalım. Ne diyor? Ön cam bu giderme çalışmıyor diyor. Onu bir şekilde yaptırmamız lazım. Bu biraz zorlayacak gibi diye düşünüyorum. Tankın altında bakır borular var. Onların kılıfları soyulmuş. Onu yaptıracağız. Sonra e, gaz yakıt kesici. Bu çalışmıyordu. Doğru çalışmıyordu biliyorum. E, muayeneden geçmiş, geçeceğini düşünüyordum ama. Fren limitörü çalışmıyor. Ve ön tekerlerden birinde yataklama rulmanında boşluk mevcut.
Umarım çok zorlayacak şeyler değildir hepsi. Kısa sürede halleder. Yolumuza devam ederiz. Şimdi bir aylık ücretsiz muayene tekrar süremiz var. Onu doldurmadan bu önümüzdeki hafta içinde muayene işlemlerini bitirip e, muayenedeki yapılan kusurları, ağır kusurları, yazılan ağır kusurları bitirip tekrardan buraya geleceğiz. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar, e, az önce de bahsettiğim gibi muayeneden kaldık. Kalan noktaları göstermiştim. Aradan tabii birkaç gün zaman geçti. Ben gerekli işlemleri yaptırdım. Aracın e, eksiklerini, muayene istasyonunda belirtilen eksikleri hallettim. Şimdi onlardan bahsedelim. Göstereyim size neler yapıldı. E, istasyonda görevli bu kesicinin öndeki bu kesicinin çalışmadığını söylemişti. Bu kesiciye baktırdım, öndeki kesiciye baktırdım, regülatöre baktırdım. Hepsi muntazam, düzgün bir şekilde çalışıyor. Anlamadık niye böyle bir şey söyledi. Yani artık onu orada yine çalışmıyor derse adamı sıkıştıracağım, sıkıştıra sıkıştıra, göstere göstere anlatacağım çalıştığını. Çatır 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 ses geliyor aç kapamada. Ondan sonra e, aşağıda şöyle göstereyim alt tarafı da boru gözüküyor. Şöyle dolum ağzından deponun içine gelen boru. Bunun yüzeyindeki kablo, plastik kaplamada şöyle bir böyle şu kadar bir soyukluk vardı, parmağımın ucu kadar. Yani L P G C onu bantlayabiliriz dedi ama geçer mi geçmez mi garantisini vermiyorum. O yüzden değiştirmek istedik. Birazcık pahalıydı ama yapacak bir şey yok. Sonra baca kırıktı. Bacadan bahsetmemişti ama muayene istasyonundakiler. Baca yani yok gibi bir şeydi. Alttan hiç çıkmıyordu. Dedim garanti olsun, onu da değiştirelim. Muayeneyi yakmayalım. Ondan sonra fren limitöründe problem vardı. Şuradan gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle tutayım kamerayı. Fren limitörünü değiştirdim. Ardından ön sol tekerin rulmanı dağınıktı. Onu hallettirdim. Rulman değişti. Bir de havalandırma menfezlerinden cam buğu giderme bölümü çalışmıyor olduğu söylenmişti. Onu da kendim hallettim. Şöyle göstereyim. Şöyle havludan, torpido havlusundan anlıyoruz. Sesinden de. Bakın. Gayet güzel çalışıyor. Onun da bu kumanda, pardon, buradaki kumandasının e, tabi telle bağlı oradaki e, flap diyeyim ben size, kapakçıklara. Sağ tarafı tutukluk yapmış. Sol tarafın teli kopuktu. Sağ tarafı e, birazcık kurcaladım. Açıldı. Şu an hiçbir problem yok. Sol tarafı da biraz geç fark ettim tutukluk, e, telinin koptuğunu, niye açılmıyor diye. Sol tarafı da elimle şöyle manuel çevirdim. Sürekli açık duruyor.
Bunu da hallettik. Çok şükür muayene yazan ağır kusurları hallettiğimi düşünüyorum listesinde tek tek. Bugün çarşamba otuz Ağustos. O yüzden işe gitmedim, onları hallettim. Perşembe değil, yarın perşembe, öbür gün cuma, ertesi gün cumartesi. Cumartesi gününe de muayene tekrarını aldım. İnşallah dosyayı yakmadan hallederiz. Yoksa bin yüz bin iki yüz lira daha bize masraf çıkacak. Halletmemin nedenlerinden biri, bir an önce Air'i takmak istiyorum araca. İnşallah Air'i de takacağız. Bunları göstermiş miydim hatırlamıyorum, yapmıştık ama çok belli oluyor mu bilmiyorum. Şimdi ayak altı led yaptım. Gün ışığı rengi. Ayak altı ledler yanıyor. Ardından bu klima kontrol panelini yaptım. Elimde böyle az bir miktar led vardı. O ledlerden biri de arızalı çıktı bir kısmı. Şu bölüm mor, mavi öyle bir şey yanıyor. Neyse, Allah'tan çok bir sırıtmıyor orada. Yani genel itibariyle göze çok batmıyor. Güzel. Şunların şeyini, ampullerini değiştirecektim. Bunları da led yapacaktım. Ama çok küçükmüş, uğraşmak istemedim. Burası orijinal bir şekilde kaldı. Kadranımız zaten bu şekilde. Onun haricinde bir değişiklik var mı? Değişiklik var mı? Bakıyorum. Benim ana sponsorumu da göstereyim size. Hotline enerji içeceği. Tüm marketlerden temin edin. Alın alın için. Kalitelidir, yerli malı, yerli malıdır, Türk malıdır. Tesidir. Red Bull'a boşu boşuna para vermeyin. Şeyimizi kapatalım. Şimdi ne yapacağız bugün? Yapacaklardan da biraz bahsedeyim. Bugün yapacaklarımdan bahsedeyim. Tabii şunu da göstereyim. Burası dolu. Bagaj. Hepsi burada bagaj malzemelerinin. L P G C'ye gittiğimiz için onları bagajdan almıştım. Şimdi şu tavan aydınlatmaya idareten bir led takmıştım. Çok da hoşuma gitmedi. Şimdi bunu takacağım. Şöyle küçük bir led hazırladım. Niye netlemedi? Şöyle bir led lehimledim. Çok böyle aşırı parlak beyaz renk değil. İş görür. Ee, şapka mı diyeyim, ne diyeyim artık, ne zımbırtıysa. Onun yerine de onu takmayacağım. Onun yerine de bu parmak led mi diyorlar buna, ne diyorlar artık tam bilmiyorum. Onun yerine de bunu bağlayacağım. Buraya şöyle içine çapraz şekilde, onu da gösteririm bağladıktan sonra. Ardından şöyle bir bagaja geçelim. Ardından bagaj kısmının, bunu bu burada kalmış, bunu keseriz. Şu kısmına elimde şöyle bir yirmi otuz santim led var. Bagaj aydınlatması buradaydı. Çıkarttım onu. Yetersiz geldi gözüme. Oradan bir elektrik alacağım. Buraya bağlayacağım bagaj aydınlatmasını. Elektriğini. O çok yetersizdi. Varla yok arasındaydı. Orijinali tabii öyle olmasa daha güzel ama yetmiyor. Bunlara başlayayım. Şurayı da toparlayayım. İnşallah cumartesi muayene tekrarından başarılı olduğumuzda Air için aracı hazırlıklarına başlayacağız. Bir Air'ci ile de görüşmedim. Bilmiyorum yani, hiç Air tecrübem olmadı. Öncesinde yapmam gereken hazırlık hazırlık kontrol ettirmem gereken bir şey var mı bilmiyorum. Ona bir bakacağız artık.
İkindi ezanı da okundu. Hadi ben elektrik işlerine, L E D ışıklandırma işlerine devam.